Ben Oyuncu Kedi. Bugün Roblox'ta arkadaşlar Osmanlı'yı kurmaya çalışacağız. Abone olup like attıysanız başlayalım. İlk önce arkadaşlar böyle rengimizi buradan seçelim bir. Seçtik arkadaşlar. Şimdi ise böyle yerlerimizi işaretlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Umarım Osmanlı'yı kurabiliriz. Çünkü arkadaşlar burada dev toprak sahibi olmak kolay değil. Herkes size saldırıyor. Büyük toprağınız olunca. Adalar falan da alırız sonra. Şöyle şuradan ilerleyelim. Biraz da Avrupa'dan ilerleyelim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar büyük bir ordu toplayabilirsek, yani insanlar kendi tarafımıza çekebilirsek yenilmez oluruz. Ama işte kimse gelmiyor arkadaşlar. Böyle yapmaya devam edelim. Şu taraftan ilerleyemeyeceğiz şimdilik arkadaşlar. Adam var orada. Neyse biz Anadolu'dan ilerleyelim arkadaşlar birazcık. Yani şöyle burayı da alalım. Şöyle arkadaşlar hızlı hızlı alıyoruz valla. Şöyle arkadaşlar buradan buraya alalım. Al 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 arkadaşlar, sanki yarın yokmuşçasına alıyoruz. Şu anda normal Türkiye sınırlarını yaptık. Biraz şöyle yapırsak. Ana baba burada birisi var arkadaşlar. Rusya bize düşman oldu arkadaşlar. Anam işte bu yüzden arkadaşlar yapmak baya zor. İnsanlar size saldırıyor ve böyle topraklarınızı ele geçiriyorlar. Şu an normal Türkiye boyutuna geldik yani. Şu tarafı saymasak yani. Rusya intikamı mı ağır olacak. Şuralarda da almaya devam edelim. O bak bak bayağı büyüdük arkadaşlar. Adalar sonra fethederiz. Onlar bayağı minik yerler. Böyle arkadaşlar ufak ufak buraları fethetmeye başlayalım. Zaten burada sahip kalmamış burayı. Osmanlıyız la biz. Arkadaşlar bunlar 2-3 kişiler vallahi ya. Saldırırsak gebertir bunlar bizi. Böyle böyle ve böyle. Bu kimler? Bu da İran. Zaten pek bir toprak almayacağız İran'dan. Allah, her taraf çok güçlü düşmanlarımız var arkadaşlar. Ama bunu da üstünde geliriz biz. Her şeyi kazanabiliriz. Biraz Afrika tarafında ilerleyelim de burada Amerika var. Ya herkes de bir yerlerde vallahi. İlerle ya ilerle. Böyle gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle Süveyş kanalına kadar geldik valla. Bunu da atladık şu ufak torpağı. Baya arkadaşlar iyi gelişiyoruz. Şuna bakın. Baya büyüdük. Eğer ikinci bölümün gelmesi isterseniz arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Şöyle Osmanlı'nın klasik görünümünü yapmaya çalışıyorum arkadaşlar şu anda. Anam. Böyle mi diye bu? Neyse arkadaşlar böyle gibi duruyor. Yani yapacak bir şey yok. Ben tam bilmiyorum Osmanlı nasıl bir şeydi. Yani aklımda canlanıyor ama yani böyle çok bir aklımda yok. Böyle. Biz Osmanlıyız. Kim bizi durdurabilir ki yani? Abi Rusya'dan korkuyorum. Adamlar kaç kişi? Adam bunlar kaç kişi? Asıl şunlara bak arkadaşlar. İlerliyoruz vallahi şu kıyı taraflardan. Yeter bu kadar arkadaşlar. Bayağı gittik. Anam böyle böyle gitmeye devam edelim. Anam bu da Roma geldi arkadaşlar. Ulan bunlar tek kişi değillerdi. Abi barış abi, abi barış abi. Arkadaşlar geri çekildik maalesef. Şöyle arkadaşlar buraya bırakmayacağız ama. Böyle buraları bırakmayacağız çünkü burası Osmanlı toprağı olacak. Umarım. Şöyle arkadaşlar burada en zor kısmı da böyle toprak almaya çalışanlar bizi zorlayacaklar. Ama bu Amerika bayağı gıcık ediyor arkadaşlar insanı. Ama sorun değil arkadaşlar, ne de olursa biz buradayız. Bak barışalım, bak kardeş payı yapalım, şu tarafı bu taraf ben. Ama bunlar bana arkadan saldırmasınlar şimdi. Şöyle arkadaşlar ufak ufak Rusya'dan da toprak çalalım. Bak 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 bak, beleşçi vallahi bunlar. Başka nereden alabiliriz? Her taraf bayağı güçlü ama saldırmayın abi, saldırmayın. Kardeş pay yapalım hadi. Bunlar kardeş payı da anlamıyor arkadaşlar. Şu tipe bakın arkadaşlar, çok ufakız şu an. Ama adamlar şurayı da almaya çalışıyor. Bura bizim kardeş. Tamam, yarısı bizim. Yarısı bizim, yarısı sizin. Bu Amerika'ya pek güvenemedim ama neyse. Azerbaycan taraflarına gidelim arkadaşlar biz. Böyle. Tüm Azerbaycan'ı alamıyor. Ne olursa orası Türk toprağı.
Kimsenin ruhu da duymaz. Hem baksanıza herkes bir işte. Böyle biz de aradan bir şeyler çalak yani arkadaşlar. Şöyle şu Nahçıvan'ı da alabilirsek çok güzel olacak ama alamıyoruz. Heh, aldık. Şöyle İran'da da biraz toprak almamız lazımdı. Oradan da aldık. Başka nereden alabiliriz? Oo, bak bak bak, savaş açmak istiyor bu bize. Sen kimin toprağını alıyorsun lan? Burası benim toprağım lan. Arkadaşlar valla bunlar hepsi tek başlarına bize gelirse bizi gebertirler valla. Ben çok zayıfım bu oyunda. Arkadaşlar adam bu arada bizi yeniyor yavaş yavaş. Yeniliyoruz. Arkadaşlar yenildik valla. Lan. Adam yavaş yavaş topraklarımızı bildiğini alıyor. Abi tamam, barış barış, şurada şöyle senin olsun, burada böyle benim. Adam bu arada hiç dinlemiyor, yiyip geçiyor. Arkadaşlar ben de şurada şöyle şuradan arkadan saldıracağım biraz. O önle uğraştığı sırada şöyle bu da bize yardım ediyor arkadaşlar. Birazcık toparladık gibi. Böyle arkadaşlar tarafa basacağız bunlardan. Adam bu arada demir kaybediyorduk. Şimdi kazanıyoruz arkadaşlar. Şu anda yavaş yavaş kazanıyoruz. Umarım böyle hızlı hızlı kazanabiliriz arkadaşlar savaşları. Ya biz nasıl oldu demir kaybediyorduk, şimdi kazandık. Neyse. Bak bak, beleşçiler hemen Kırım'ın yarısını almış. Ben de tamam oğlum. Arkadaşlar şöyle bir dakika, bir şey diyeceğim. Sanki böyle bir toprağımız vardı da ben mi hatırlamıyorum? Allah Allah. Şöyle arkadaşlar şöyle ufak ufak biz de burada ilerleyelim. Zayıf toprağı bulduk. Şöyle artık şurası da bizim arkadaşlar. Adamlar yeşil çünkü. Böyle gidiyoruz yavaş yavaş. Evet. Çok fazla toprak almayalım çünkü çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncü de geberir. Yani biz de bayağı manyaklık yapıp gitmeyelim. Sen bana yapabiliyorsun. Ben sana bu büyük güzel toprakta izin verir miyim abi? Arkadaşlar onlar bana yapmaya çalışıyor. Bu arada adamlar 4 kişi falan. Abi ben bir Osmanlı kuracağım. Sonra çıkıp gideceğim abi. Lütfen ben bir bırakın. Şuna bak, Amerika'ya gıcık oluyorum arkadaşlar vallahi.
Lan adam her tarafın içinden geçiyor. Lan. Vallahi arkadaşlar geberiyoruz yavaş yavaş. Böyle arkadaşlar kurtarabildiğimiz kadar toprağı kurtaralım yani. Adamlar içimizden geçti. Arkadaşlar galiba buraya kadarmış. Bari Türkiye topraklarını bırakmayalım. Lan. Abi alın toprakları. Lan bu da buradan geliyor. Lan herkes bir tarafta niye bana saldırıyor? Sakallara bakın arkadaşlar. Anam babam geberdik la buraya. Ne lan? Lan. Arkadaşlar Osmanlı hayallerini bırakın. Hayatta kalmaya çalışacak en iyisi biz. Adamlar tüm dünya içinden geçtiler. Böyle arkadaşlar toprakların içinden ben de geçmeye çalışacağım şimdi. Bakla hemen geçeriz arkadaşlar. Bu arada biz boşuna yapıyoruz sanki. Adamlar dünyayı yarısını fethetmişler yani. O zaman arkadaşlar bugün gidiyoruz. Bu kadar. Vallahi ben çok eğlendim ama Osmanlı'yı kuramadık. <coughs> Umarım bu videomuzu sevmişsinizdir. Hoşça kalın. Rusya'da bu arada buradan girdi. Oo, girin.